Birazdan göreceğiniz TikTok'ları kesinlikle açıklayamazsınız. Abone olmayı unutma.
Y'all actually still believe in gravity?
Hala yer çekimine inanan var mı?
Just walk on.
Sadece duvarda yürü. Evet, evet. Bu videoyu nasıl çektin? Şimdi normal yerde yürüyordu. Bir anda duvara adım atmaya başladı. Videonun tam nasıl çekildiğini çözemedim. Yani oradan... Ha dur ya, buldum, dur açıkladım, bekle. Hala yer çekimine inanan var mı ya dedi. Adımı attı, tamam mı, duvara. Ondan sonra oradan yürüyormuş gibi yaptı, böyle çevirdi. Aslı açıkladım ama. Bu V R kollarının ikisi böyle ayrı ayrı ve oralarının halka olması gerekmiyor mu? Nasıl birbirinin içine geçti ya bunlar? Tamam, bunun da açıklamasını şu an çözdüm. Çok basit. Kırılmış demek ki. Normalde hani şöyle olan bir şey böyle geçemez. Demek ki bir tanesi kırılmış ki böyle geçebilmişler. Her zaman kaybolan o arkadaş. Nasıl? Kim nereye kaybolmuş? Bu o cam mekanlı yer nasıl bir şey? O cam mekanlı yer gayet normal yani. Abi camla çevrilmiş duvar. Hani <laughs> bir giriş falan da yok oraya. Sen nasıl girmiş olabilirsin? Bak o taraftan giriş yok, o taraftan giriş yok. Bu nereden girdi oraya? Alttan falan mı tırmandı acaba ya? Sosyal medyada şu videoyu görmemiş olma ihtimaliniz yok. Dünyanın en açıklanamayan videosu ya. Adam uyuyor, üzerine bir tane ağaç düşüyor. Ondan sonra dönerken oradan karpuz düşüyor. Bir bakıyorsun ki yerde meğerse göl varmış. Bu nasıl bir video? Bunun teması ne yani? Okey bro. Ne oldu bro? O o adam nasıl öyle dört ayak üstünde durdu ya? Ay onun beli dönmüş. Beli dönmüş, beli dönmüş. Aa, nasıl yaptın sen onu ya? Şimdi şöyle dönüp hani köprü olduğumuz bir hareket vardı ya. Onun aynısını yapmış ama ellerini böyle almış. Yani açıklaması omuriliğin kırıldı abi. Senin açıklama bu. Bu videoları ilk gördüğünde insanın beyni bir duruyor. Böyle bir beynin çalışmayı bırakıyor, error veriyor. Sonra anlıyorsun ki artık böyle yerler çok yaygınlaştı yani, ters ev muhabbeti. Burada yakınlarda falan da var yani. Böyle ters evlerde çekilen videolar ama insanın beynini şey yapıyor ya, bir durduruyor yani. Hani çünkü odanın her şeyi çok normal duruyor ve o kişinin aşağı düşüyor olması lazım diye düşünüyor beyin. Gerçek hayatta Squidward'ı görmek ister misiniz? İşte şu an görüyorsunuz işte. Bu ne tam olarak? Bu dört bacak nasıl oldu şimdi? Hangisi senin? Şu öndekiler senin herhalde. Ama hani o eğilirken arkadakiler nasıl eğiliyor, onlar nasıl adım atıyorlar, ben onu anlamadım. Bu aralar yine Instagram'da falan çok popüler oldu bu video. Diyorlar ki bu ayna, ben önüne kağıt koyuyorum, arkasına koyduğum şeyi nasıl görebiliyor? Ben bilmiyorum ya. Nasıl görüyorsa görüyor yani bir şekilde. Hani onun perspektifle bir olayı var da evet yani düşününce hakikaten kağıt koyun aynaya, ondan sonra arkasına da bir şey koyun, onu görebiliyor ama nereden görüyorsun yani? İlginç. Aynalar açıklanamayan şey. Dünyanın en sakin ama en kaotik videosu olabilir. Adamın buzluk makinasında, yani o buz üreten makinede yangın çıkmış ve adam çok sakin bir şekilde bir şeyler söylüyor. Yani o buzların olduğu yerde nasıl bir yangın çıkmış olabilir onu anlamadım. Elektrik tesisatında kaçak var herhalde. Bu aralar yine üzerine bayağı teoriler üretilen bir video var. Bu abla diyor ki benim bu uçaktan inmem lazım arkadaşım. Ben bu uçaktan ineceğim. Çünkü daha demin yanında oturduğum kişi bir insan değil, kılık değiştiren bir uzaylı diyor. Yani bu tarz videolar çok fazla yaygınlaşmaya başladı. Böyle videolar çıkıyor ortaya. Bazısı diyor ki bu ablada bir sıkıntı var.
Boynunun orasına bakın maske var falan gibi bir sürü teori var ortada. Ne oluyor ben anlamadım. Yani bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Böyle kılık değiştiren uzaylılar falan o tarz bir şeylere ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani uzaylılar varsa da hoş geldiler yani, ne diyelim. Uzaylılar hoş geldiniz. Tencerenin kapağına o kadar yumurta nasıl yapışmış olabilir ya? Kapağı kapatıp pişirmiş de nasıl dökülmüyor ya? Abi çok güzel olmuş yani. Abla niye ağlıyor? Keçi var önünde. Niye ağlıyorsun ki? Ha, bir sürü var keçi önünde. Ben ne dedim daha demin? Bir sürü var keçi önünde. Evet, benim cümleyi de birilerinin açıklaması <laughs> gerekecek. Peki abla sen gecenin karanlığında ne yapıyorsun? Bir. O keçiler sana niye öyle bakıyorlar? İki. Ben mesela gece keçiden korkarım. Ne bileyim bir kafa falan atar belki ya. Dans eden üç duba arkadaş var desek. <laughs> Ne düşünürsünüz? Abi üç tane duba arkadaş olmuşlar. Birbirleriyle dans ediyorlar ya bak. İkisi dans edip dönerken oradan diğeri geliyor. O da onların arasına karışıyor. Dönüyorlar falan böyle saçma sapan. Arkada kapaklar yükselip yükselip kalkıyorlar. Ne oluyor ya? Bu nasıl bir olay burada? Ben anlamadım ki. Kapakların hareketler çok acayip. Dubalar dönüyor falan. Nasıl bir party hard var burada? Hmm, şimdi bu demir orada nasıl sallanıyor? Oradan bağlantısı kopmuş. Nasıl sallanıyor? Hemen çözdüm. Hemen üçüncü saniyede çözüm aklıma geldi. Şimdi muhtemelen bu böyle U şeklinde bir şey. Bunun buradaki parçası kopmuş ama buradaki parçası okey. Yani bunda bir sorun olmadığı için böyle devam edebiliyor. Ama açık
Açıklanamayanlara bakacaktık. Ben açıkladım hepsini.
İşte gelin bu videoyu açıklayın. Evinde kedi olanlar bize bir açıklasınlar. Kedinin şurasından çimen girmiş, burasından çıkmış. Yani piercing gibi burada bir boşluk var, oradan geçmiş. Çimen orayı delip geçemeyeceğine göre, o kadar güçlü olmadığına göre bu nasıl oluyor? İnsanların burasında boşluk yok ama kedilerde var mı? Hiç dikkat etmedim. Bu kedi oraya çimeni nasıl aldı? Ne oluyor? O araba oraya nasıl çıktı ya? Abi o araba oraya çıkmış olamaz ya. Bence birisi almış arabayı oraya bırakmış. Çünkü hani arabaya bakıyorum böyle kaza yapmış gibi de değil. Ön tampon gayet duruyor. Yani o nasıl oldu? Bak bak bunu açıklayamadım işte. Ön tamponun altındaki o lip kısmı falan bile duruyor yani. Kesinlikle bunu bir vinç alıp koymuş oraya. Ne var? Ağaçta motor var. Evet. Ee, daha deminkinden daha ilginç yani. Sen o motorla nasıl bir kaza yaptın? Yerden havucu niye aldın? Bu nasıl bir kaza sonucu sen ağacın tepesine çıkmış olabilirsin ki yani? Ağacın meyvesi gibi olmuş ya o motor. Bir düşüneyim yani ne olmuş olabilir de oraya o adam sıçramış olabilir? Çok hızlı gelip acaba o kaldırıma çarpınca o motor böyle bir anda yükselip oraya mı oturdu? Ya başka açıklaması yok çünkü. Matrix'te bir glitch yaşadım. Bende iki tane kulaklık yok. Yani vardır. Hiç böyle bir olay yaşadığınız oldu mu? Çoğu kişi evet ben de böyle bir şey yaşadım diyor da bilemedim ya. Böyle bir video çekmek kolay. Al iki tane kulaklığı. Aa Matrix'te glitch olmuş. Bug'a girmiş dünya işte böyle bir şeyler yaz. Ama ne bileyim yani düşüneyim bir şeyden bende yokken iki tane olması falan hiç öyle bir şeydi hatırlayamadım. Sizde hiç oldu mu? Yani böyle bir simülasyonun bug'a girdiğini düşündüğünüz bir an oldu mu? Ben simülasyonun bug'a girdiğini bazen şeyde düşünüyorum. Hani bir yolda giderken yağmur başlar üç saniye sonra kesilir ya.
Hani özel bir bölgeye yağıyordur. Orada bir garip oluyorum. Bu videonun nasıl bir açıyla çekildiğini anlayabiliyor musunuz? Ya ben şimdi mesela havuza bakan tarafın şezlong kısmında mıyım? Ya ben nereden izliyorum bu videoyu? Yani görüş açım nedir benim? Mesela arkada ne yazıyor? Ron Kijan gibi bir şey yazıyor. Ya nereden bakıyorum ben buna ya? Sanki şezlong'dan bakıyorum gibi geliyor. Ama bu adam nasıl havada gidiyor o zaman? Bir de şöyle ters izleyeyim videoyu. Ee, yok.
Anlamadım.
Canımı yakabileceğini mi düşünüyorsun? Bunların ikisini de ben doğurdum. Oo abla bu bebekler biraz fazla büyük değil mi ya? Hani ne bileyim biraz kocaman gibime geliyor bu bebekler. Yani ne diyeyim ablacığım, hayırlı uğurlu olsun. Saygılar. Sırada gerçek hayatta illüzyonlu bir su görüyorsunuz. Bakın şimdi bardağı doldurduğun zaman normal su. Musluktan akıyor. Döktüğün zaman kırmızı oluyor abi. Bu problemi ne yani? Bunun derdi ne şimdi? Senin derdin ne su? Normal dolduruyorsun, beyaz beyaz akıyor oradan. Bardaktan döktüğün an kırmızı oluyor ama. Havada kim asılı kalmış ya? Havada bir şey asılı kalmış. İtfaiye onu kurtarmaya çalışıyor. Nasıl ya? Kuş nasıl asılı kaldı? Neye asılı kaldı o kuş? Bak bir kanadı açık kalmış böyle. Ne olabilir ki orada? Acaba görmediğimiz bir elektrik direği gibi bir şey mi var? Yoksa kuş baga mı girdi? Kesin ip var, kesin. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Açıklaması biraz zor olan TikTok'lara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan hemen aramıza katılın ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallarda efsane, hepinizi bekliyoruz. Şimdi sizi şu videolarla baş başa bırakıyorum. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.